Ee, hani, hani Anadolu tabiriyle bir fabrika kurdunuz da yüz kişi işe aldınız yani. O kadar mutluluk veriyor. Demek ki insanların aslında sahip olduğu geçmiş, gelenek, e, kültür, her ne varsa insanları toplu, topluca mutlu eden bir şey.
İznik halk değil mi? Turizm açısından, kültür açısından gelişmesini her zaman bekliyoruz.
Yani bura şimdi
bin dokuz yüz seksen yılından beri kazısı süren bir alan.
öyleymiş.
Biliyor bütün İznikliler bu konuda işte ne zaman ne zaman ne zaman ama başkanım bu işte Hoca buraya geldiğinde önce bu kaveyaları bulmuş. İşte bu tabii kısıtlı imkanlarla e, Bedri Hoca iki bin altıya kadar burada kazıyı sürdürmüş. Sonra müze kazı yapmış burada. iki bin on altıda biz geldik.
Bir dahakine inşallah.
Ama yap, yapın, yapının kendisi yeter.
Evet. Vallahi yapı çok çok etkileyici yani. Yani hayal edince bile insanı böyle alıp götürüyor.
Ve her şeyi var. Bakın buradan özel localara çıkılan merdiveni bile yerinde.
Bakın şu delikler de Nemesis fabrikası için. Burada gladyatör savaşları oynandığı için gladyatör
Hmm.